Birisi dedi ki abi dedi ya, adamın dedi sevilecek hiçbir tarafı yoksa asıl o zaman Allah için sevilir. Sevilecek tarafı olanı sevmek her kişinin harcı. Ama sevilecek hiçbir tarafı olmayanı sırf Allah'ın hatırı için sevmek asıl muhabbet o, asıl Allah için sevmek o. Yoksa sevilecek bir sürü sebepler var. Onlardan dolayı herkes birbirini ne yapabilir? Sevebilir. O yüzden müminlerin aralarındaki kinler, adavetler, küslükler aynı zamanda Allah'la aralarındaki akdi bozmak manasına geliyormuş. Ayet açıkça söylüyor. Onlar Allah'a verdikleri sözü, ahdi bozdular. Allah'a verdikleri ahdi bozduklarını nereden çıkarıyor biliyor musunuz ayet? Akrabalara gelip gitmiyorlar. Ya tamam da ne alakası var? Benim akrabaya gelip gitmemle, insanlarla aramdaki muhabbetle, samimiyetle, insanlarla aramdaki bağla Allah'ın ne alakası var haşa? Ayet açıkça onu söylüyor. Akrabalarla arasını bozan doğrudan doğruya Allah'la ahdini bozmuştur diyor. Niye? Çünkü Cenab-ı Hak zatına olan muhabbeti müminin mümine göstermesini istiyor. Beni seviyor musunuz? Benim hatırıma mümin kullarımı ne halde olursa olsun sevin diyor. Benim hatırım varsa.